Buranın doğal bitki örtüsünü muhtemelen biraz da beslediler ve bu güzellik ortaya çıktı. Ee, bunu kim düşündüyse, kim akıl ettiyse gerçekten helal olsun. Yıllardır şunu söylüyoruz. E, bölgenin olmayan e, botanik bitkilerini toplayıp getirip zorla uyum sağlatmaya çalışıyorlar. Zorla buralara adapte etmeye çalışıyorlar. Halbuki bizim kendi doğamız, kendi güzelliğimiz zaten e, yeterli ve sürdürülebilir. Kendiliğinden olan, ekilmeyen, dikilmeyen, sulanmayan sizin yerinize koklayayım mı? Allah'ım, çocukluğum, otuz beş sene öncem, hepsi burada. <laughs> Şu an kendimi arı gibi hissediyorum. Vallahi çok güzel olmuş. Ee, bu mevsimde burada olmak çok güzel. Şöyle ilerleyelim. İşte buradayım. Şöyle sizinle beraber inelim. Çiçeklerle aynı kadrajda olmak istedim. Hop. Kokular sarıyor her tarafına insana. Allah'ım ya, gerçek olamazsın sen. <laughs> Gerçekten içi içine sığmıyor insanın. Ah. Ee, Gürgentepe merkezde arkadaşlar. Bak, Gürgentepe'yi göstereyim. Şurası. Burası Gürgentepe merkezde. Ee, Ordu'ya çok uzak değil. Yani e, kırk dakikada falan gelinir. Çok zamanınız yok, onu da söyleyeyim. Çok zamanınız yok gelmek için. Ee, şey geçiyor, yavaş yavaş geçiyor. Zamanı geçiyor. Ben üzerinde arıları da gördüm.
Nasıl sen yaptın? Sen kaç yaşındasın? Ben doksan dörtlüyüm hocam. Benden iki yaş büyüksün sadece. Bir durun ya.
<clears throat>
Ne?
Geçiyoruz bir kapıdan daha.
Oğlum sefer gidemiyoruz oraya.
Ya gerçekten çok güzel. Arılar sarmış. Tam zaten aradığımız da buydu. Arıları görmek için geldik. Ee, bu orman gülü üzerinde arıların nasıl çalıştığını daha yakından görebilmek ve üzerinde bilimsel çalışmalar yapmak için bu geziyi düzenledik. Tabii gördüğümüzde yediğimiz içtiğimiz <clears throat> bu kokmuyor <clears throat> ama yeniyor. Yediğimiz içtiğimiz bize kalsın da hadi gezip gördüklerimizi de size böyle anlatayım diye çektim bunları. İnanılmaz gerçekten de. Şöyle bir yerde piknik ettiğinizi düşünseniz. Her tarafınız orman gülleri. Bak. Böyle. Her tarafı kokular sarmış. Şu güzelliğe baksanıza ya. Şu güzelliğe baksanıza ya. Evet. Bahse konu arkadaşları da size göstereyim. Bir tane de bombuzumuz varmış. Onun da ilgisini çekiyorsa demek.
Yürümezsen yürüme. Seni döveceğim, döveceğim, seni döveceğim.
E, deli balı duymuşsunuzdur arkadaşlar. <clears throat> Deli bal işte bu orman güllerinden elde edilen bal. Bakın. İştahla çiçekten çiçeğe konarken şöyle sarılardan da bakalım.
Bu kadar fazla çiçeği hiçbir arada görmemiştim desem yani abartı olmaz herhalde. Arıların mor olanlar yoğun ilgisi altında şu anda arıların. Sarıların üstünde pek göremedim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bayrağımız da çok güzel yakışmış ya. En yükseklere. En yükseklere. Şefimiz de hazırlıkları yapıyor. Kolay gelsin. Bereketli olsun. Şu kulübenin oraya bir geçeyim bakalım. Ben geldim. Merhaba. Merhaba. Müsaade var mı? Girebilir miyiz eve?
İşte bu. İşte bu. Şöyle gidelim. Gel kızım gel. Hadi gel. Gel gel gel. Nasıl yapsak? Gel kızım gel. Hadi gel. Hadi gel. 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 Ben engellemeyeyim sizi gel. Bakalım gelecekler mi? Ama hızlı, sizi bekleyemem bütün gün. Hadi bakalım. Merhaba. Geç. Bekleme yapma ticari, devam et. Geç kızım. Hadi geç. Kızım gel. Gel kuzum. Gel fıstığım. Oy oy oy. Hadi geç. Hadi. Gel. Aferin. Aferin. Gel bakalım delikanlı. Seni de görelim gel. Hadi. Nazikçe. Hadi bekleme yapma. Gel. Gel kuzum. Hadi gel. Hadi gel. Merhaba. Gel. Hadi gel. Al. Al kuzum. Hadi gel. Gel. Ben dostum yahu. Gel. Gel. Evet. Oo. Hadi geç. Merhaba. Anne Sultan. Merhaba. Merhaba. Ay boynuzlara baksana. <laughs> Teyze. Hadi bakalım sen de geç. Devam et. Hadi kızım yallah. Hadi. Ay güzel gözlüm. Selamlaşalım mı? Merhaba. Ben dostum. Merhaba. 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 <laughs> Tamam. Hadi bakalım.
Hayır. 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 <laughs> Hadi geç. Yeter bu kadar samimiyet. Hadi. Yallah. Hadi. Yorulmuş. Hadi bakalım. Merhaba. Hiç de pas vermiyorsun genç bayan. Olmuyor ama böyle. Bak bak. Başka var mı? Ah. Ben de diyorum bunların çobanları nerede? Hadi gel. Gel kuzum gel. Hadi gel. Gel gel gel. Hadi hadi ileride çevirme var hadi. Yorulmuş. Hayvanlar yorulmuş. Ay bayağı yaşlı bir ineğimiz. Arkadaşlar boynuzlara bakıyorsunuz. Hadi kızım. Hadi fıstığım. Hadi kraliçem. Sürünün en yaşlısı sensin fark ettim hadi. Hadi geç. Selamlaşalım mı? Gel. Hadi gel. Gel. Buradayım. Özlemem mi? Ay gel. Hadi bakalım yallah. Hadi geç. Yoruldu yoruldu hayvanlar.
Bir el çek.
Hadi yavrum.
Bir erkek
Geri. Hadi geç. <clears throat> Gel. Gel. Genç bayan. Gel seninle selamlaşalım gel. Gel. Oy fıstığım benim maşallah maşallah. Hamile bu herhalde.
Biz, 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 biz fotoğraf çektirdiğimiz için senden para alacağız. Dost usulü, dost usulü yapacağım sizinle. Bir, yirmi lira alalım bunu artık.
Mankenliğimizi yaptık. Tamam.
Dost usulü hadi gelin.
Ö- ödemeleri sekreterimle görüşürsünüz.
yirmi lira alırım, fazla değil.
Gel Mehmet abi, nereye gidiyorsun? Gel. Selfie.
Ee, ben şöyle turlayayım bir daha yukarıda yaparız.
Burada yapalım şu alanda.
Hadi yapalım. Beraber yürüdük. Beraber yürüyelim dediğine gönder. Ama hayat kısa. Çiçekler soluyor. O yüzden acele edin. Hemen Gürgentepe'ye gelin.
Bak bir seferde oldu ya. Bir dokunma.
Neyse fark etmez ya.
Yok yok hayır o değil.
Üstümüzden geçsin yani, bir şey olmaz.
Rahat. Kaldı. Ha? Kaldı kaldı.
Bakın burası terasın ucu. Biraz sallanıyor ama sıkıntı yok. Şöyle.
Ters çevir yönünü bu tarafa.
Gayet güzel.